Yalnızca kilo verme hedeflerine odaklanmak sorundur. Hiç kilo vermeye kararlı oldunuz mu? İşte yalnızca kilo vermeye değil, genel sağlığınıza ve arzu ettiğiniz davranışlara, diğer bir deyişle sağlıklı alışkanlıklara odaklanmayı düşünmeniz için size bilimsel beş farklı neden. Vücut ağırlığı bize vücut kompozisyonu hakkında bilgi vermez. Vücut kompozisyonu vücudun yağ, kemik, su ve kas yapısını tanımlar. Sadece vücut ağırlığı ölçüldüğünde, vücudun genel bileşiminin tam bir resmini çizer. Vücut yağsız kütlesi ile vücut yağ kütlesi arasında ayrım yapmaz veya vücut yağının yerini göstermez. Bu nedenle,